Lan lan şey kurdu.
Bak İnallı Bey'e bak. Şov yapıyor şov.
H S L.
Ya tam ben geçerken ne yaptın ya?
Av başladı.
Üç, bir düşman kaldı.
Bak Tony açıldı oğlum.
Helal lan.
Adamla dalga geçtiniz. Tony abim oraya C at. Oyun sende.
Şurada. Ya oğlum adama akıl verme, sen yayıncı bile değilsin, konuş.
Son otuz saniye.
Keşke yayıncı olsaydım dokuz kilim var arası.
Beyler kendi base tarafından koku aldım.
Bu kardeşimiz de iyi izliyor ya.
Lan az önce birim, birim sonu.
İzliyor ama vuramıyor.
Bir anda girecek, bir anda.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Helal lan. Oğlum ne onu boş
Helal lan sana.
Abi.
verin. Jet